Arkadaşlar şu anda e, siyah kodlarımızı, gerçek kodlarımızı bulduk ve artık bu gerçek kodlarla devam edip e, profilimizi AutoCAD'de nasıl çizeceğimizi araştırmasını yapıyoruz. Örnek profilde bakacak olursak arkadaşlar bakın bir kıyas kotu mevcut. Gördüğünüz gibi sekiz yüz olarak bir kıyas kotu mevcut. Ve en düşük kod sekiz yüzden başlıyor, yukarı doğru çıkıyor. Buradaki demiryolu paftasına bakıldığı zaman burada en düşük işte binli civarda, evet bin ellili bir kod var en düşük. Şuradan görebildiğimiz şurada bin ellili bir kod var. Siz de bunu direktman sekiz yüz alabilirsiniz. sekiz yüz elli de alabilirsiniz. Yani en alt kotunuzdan daha yukarıda olması için kıyas kotunuzu alabilirsiniz. Mesela ben burada kendi kodlarıma baktığımda bin iki yüzden başladığını görüyorum. dokuz yüze indiğini görüyorum. dokuz yüz, dokuz yüz sekiz bu şekilde gidiyor. Benim ben de mesela e, kıyas kotumu gayet rahat bir şekilde mesela ne alabilirim? sekiz yüz elli alabilirim arkadaşlar. sekiz yüz elli alabilirim. Ama biraz daha yüksek, yüksek yukarıda olsun diye sekiz yüzde alabilirim arkadaşlar. Şuraya hemen bir kıyas kotu sütunu açın. Kıyas kotu kaç mesela? sekiz yüzü alalım kıyas kotunu. Hemen sekiz yüz, bir sekiz yüz daha yaparsam şöyle şu ikisini de şöyle tutarsam şuradan çektiğim gibi ne olacak? Burası komple sekiz yüz olacak. Şimdi şuraya e, şuraya ne diyeceğim? Fark diyeceğim arkadaşlar. Fark. Kıyas kotundan farklar arkadaşlar. Buraya eşittir diyorum. Bu eksi bu. Koyduğum zaman aşağıda çektiğim zaman gördüğünüz gibi hepsini ne yapıyor? Birbirinden çıkartıyor arkadaşlar. Hop. Hepsini çıkarttı. Şimdi bunlar neler? Gerçek kod farkları arkadaşlar. Gerçek fark. Yani şuna gerçek fark dersek daha doğru olur. Gerçek fark. Şurayı birleştirelim. Nerede birleştirme? Şöyle. Gerçek fark.
Şöyle. Gerçek fark bu kadar arkadaşlar. Peki bunu bu şekilde işleyebilir miyiz? AutoCAD'e direkt dört yüz mü çizeceğiz? Tabii ki hayır. Direkt dört yüz çizemeyiz. Ne yapmamız lazım? Auto, e, profilimizdeki yatay ve düşey ölçeklere bakmamız lazım. Şimdi yatay ölçek bir bölü beş bin, yatay ölçek bir bölü elli bin, düşey ölçek bir bölü beş bin. Şimdi bu ne demek? Baktığınız zaman ikisi arasında bir on kat fark var değil mi? Bu şu demek. Düşeyi yataya göre on kat daha detaylı görmeye çalışmak demek arkadaşlar bunun manası. Şimdi biz hemen bu ölçeğe göre çizeceğimiz şeyi ayarlayalım. Biz neyle çalışıyorduk? Milimetrede çalışıyorduk değil mi? Milimetrede çalışıyorduk. Şimdi bakalım. Biz e, milimetrede çalışıyorduk. Şimdi gerçekte fark dört yüz metre. dört yüz metre ne kadar? dört yüz metre. dört yüz metre çarpı bin dersek dört yüz bin milimetremiz var. Bunu beş bine bölersek bölü beş bin dersek ne olur? seksen çıkacak değil mi arkadaşlar? Yani gerçek çizmemiz gereken fark seksen. Ne? Milimetre. Bakın arkadaşlar. Bunu nasıl ulaşacağız buraya? Şöyle yapıyoruz. Gerçek fark. Önce şuraya bir ne yapalım? Bir bin koyalım. Değil mi? Şuraya bir bin koyalım. Şuraya bir beş bin koyalım. Değil mi? Buraya bir bin koyalım. Bir de beş bin koyalım. Buraya diyelim ki bu çarpı bu, her zaman bu. Binle çarptık. Eksi pardon bölü bu, her zaman bu. Bunu F dört ile yapıyorsunuz arkadaşlar. Seçtikten sonra F dörde basıyorsunuz. seksen geldi. Şimdi bakın. Bak ne yaptı? seksenden elliyi çıkarttı.
Pardon, yani bin ile çarpıp beş bine bölmek aslında nedir? beşe bölmektir yani. Öyle de yapabiliriz. Fark etmez. Aynı şeye tekabül eder. Şunu da bulduğunuz zaman artık bunun adı ne olacak biliyor musunuz arkadaşlar? Bunun adı AutoCAD ya da çizim yüksekliği. AutoCAD yüksekliği. AutoCAD diyebiliriz yani buna. Şimdi bunu da elde ettikten sonra çok daha rahatladı işimiz. Şimdi şuraya e, kilometreleri bir kopyalayalım ki rahat göreceğiz. Böyle gelsin. Şunların da rengini değiştirelim. Ne olsun bunlar? Bunları kırmızı yapalım mesela. İşte bu şekilde AutoCAD'deki çizimde kullanacağımız yükseklikleri buluyoruz arkadaşlar. Evet. Bir sonraki videoda nasıl çizeceğimizi de göstereceğiz.